Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Parabol Test 6 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Sayfa 171 ve 172'yi beraber çözmeye çalışacağız. Haydi başlayalım. Aşağıda verilen analitik düzlemde boyutları 2 birim ve 6 birim olan 3 tane özdeş dikdörtgen gösterilmiştir. Yani kısa kenar 2 iken uzun kenar 6'ymış. A noktasından fırlatılan bir taş parabolik yörünge izleyerek B noktasına düşmüş. C noktası tepe noktasıdır. O zaman şurayı tepe noktasının apsisi 0 iken ordinatını K olarak niteleyebiliriz. Buna göre taş zeminden en fazla kaç birim yukarı çıkmıştır şeklinde bir soru sorulmuş. Yani esasen bize K soruluyor. Direkt şuradaki tepe noktasının direkt ordinatı ifade ediliyor. Şimdi bakın noktasal olarak yazdığımızda şurası 6 birimken şurası da yukarıya doğru 2 birim olacak şekilde. Yani şurayı değer olarak biz x'i eksi 6, y'si 2 olarak yazabiliriz. Ve B noktasında yukarıya doğru 6 birim çıkmış. Y'si 6 iken x'i de 2 tane 2'den 4 birim. Yani şurayı da 4'e 6 olarak B noktasında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şurası A noktasıdır. Şurası B noktasıdır şeklinde ifadeyi ne yapıyorum? Niteliyorum. Direkt ifadede neyi oluşturalım? Önce parabolümüzün denklemini bir beraber oluşturalım. Parabolümüzün denklemini ben nasıl yazarım? Fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi. Bak r'si 0 yani x kare artı k olarak ifadeyi ne yaparım? Nitelerim. Bir de ne yaparım? Noktaları sağlatırım. Bakın eksi 6 iken ifadenin değeri 2'ymiş. F eksi 6'yı 2 eşitledim. Ve 4 iken ifadenin değeri 6'ymış. F4'ü de kime eşitlerim? 6 eşitlerim. Ve buradan da ne yaparım? K değerine ulaşmaya çalışırım. Şimdi bakın beraber yapalım. X gördüğüm yere direkt neyi yazdım şurada? Eksi 6'yı yazdım. A çarpı eksi 6'nın karesi 36. 36a artı k. Birinci değer için değer kime eşit? 2'ye. Daha sonra 4'ü yazacağım. 6 eşitleyeceğim. A çarpı 4'ün karesi 16. 16a artı direkt değer olarak k kime eşitmiş? 6'ya. Şimdi ifadeleri ne yapalım? Direkt sadeleştirerek K'yı bulalım önce veya A'yı bulalım. Şu alttaki ifadeyi eksiyle çarpıyorum. Eksiyle çarpayım, A'yı bulayım. Bak şurada K'lar gitti. 36A'dan 16A'yı çıkarttım. 20 tane A. 2'den eksi 6'yı çıkarttım. Eksi 4 ise her tarafı 20'ye böldüm. A'mız eksi 4 bölü 20 veya değer olarak eksi 1 bölü 5 olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı.
Herhangi birisinde A gördüğüm yere değer olarak kimi yazacağım? Eksi 1 bölü 5'i yazacağım. İster birinci denklemi kullanın, ister ikinciyi. Ben birinciyi tercih ediyorum. A gördüğüm yere eksi 1 bölü 5'i yazıyorum. 36 çarpı eksi 1 bölü 5 artı K değerim kime eşit? 2'ye. 36 bölü 5 7.2. Eksiyle çarptım. Eksi 7.2 artı K değer olarak 2 ise 7.2'yi sağ aldım. K 2 artı 7.2'den değerimiz ne olacak? 9.2'lik bir yüksekliğe çıkar diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyoruz birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. Parabolleri x eksenine eksenin negatif tarafında teğet. Bak şimdi pozitif taraf sağ taraf. O zaman negatif taraf sol tarafta teğet olacak. Yani şurada bir teğetlik olacak. Teğetlikte deltamız kime eşitti? 0 eşitti. O zaman deltayı hemen bulalım. Direkt delta neydi? B kare eksi 4 tane AC değer olarak ne olacak? 0'a eşit olacak. B'mizi aldım karesini. M artı 4'ün karesi. Direkt eksi 4 tane AC. A'mız 1. C'miz de 2M artı 5. Değer olarak ne oldu? 0'a eşit oldu. Hemen ifadeyi düzenliyorum. M kare birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı artı 8m artı ikincinin karesi 16. Eksi 4 ile 2m'i çarptım. Eksi 8m. Eksi 4 ile 5'i çarptım. Eksi 20. Kime eşit oldu? 0'a. Buradan ifade olarak ne geldi? Şunlar götürdü. M kare 16 ile eksi 20'yi topladım. Eksi 4 eşit oldu kime? 0'a. Şimdi m'in alacağı değerlerin neyini soruyor bize? Çarpımını soruyor. M kare eksi 4 0 ise m'imiz m kare değer olarak 4'tür. Direkt m ya 2'dir ya da nedir? Eksi 2'dir yorumunu yapabilirsiniz. Buradan alacağı değerlerin çarpımı 2 ile eksi 2'nin çarpımından eksi 4 olarak cevabı nerede? C şıkkında bulabiliriz ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. Direkt ifade olarak y eşittir x kare eksi 18 parabolü ve BAO eşkenar üçgeni verilmiştir. Şimdi eşkenar üçgen için alan BOA kaçtır? Bir kenarını bulup oradan yürüyebiliriz. Şimdi hemen istediğiniz şeyi verebilirsiniz. OB'ye x dersiniz, 2x dersiniz. Ben kök üçlü bir ifade vermeyi tercih ediyorum ki y değerim ne olsun? Direkt pozitif bir değer olsun veya normal bir sayı olsun. Şuraya ne diyelim? Şurayı 2x kök 3 diyelim. Şurası bunun yarısı. Değer olarak x kök 3'tür. Şurası da x kök 3'ün kök 3 katı direkt 3x'tir deriz. Şurası nasıl dik?
Peki ifade olarak biz ne diyeceğiz? Bakın x'e x kök 3 verdiğimizde şu nokta için x'e x kök 3 verdiğimizde y'miz nedir? 3x'tir yorumunu yapabiliriz. Hocam bunu nasıl buldunuz? Direkt 30 60 90 üçgeninden buldum arkadaşlar. Şurada istiyorsanız bir hatırlatma yapayım. Direkt 30 60 90 üçgeni için eğer hipotenüs 2x ise 30 derecenin karşısında x, 60'ın karşısında da ne vardır? X kök 3 vardır diyoruz. Burada da ben 90'ın karşısında 2x kök 3 varsa 30'un karşısında x kök 3 vardır dedim. 60'ın da karşısında da bunun kök 3 katı x kök 3'ün kök 3 katı da 3x'tir dedim. Şimdi buradan hareketle eğer ifademiz x'imiz x kök 3 ise y'miz neymiş? 3x'miş. O zaman ben bunu şu parabolde sağlatıyorum. X gördüğüm yere x kök 3'ü vereceğim. Y'miz 3x olacak. Bak y gördüğüm yere 3x'i yazdım. Eşittir. X gördüğüm yere x kök 3'ü yazdım. X kök 3'ün neyi? Direkt karesi eksi değer olarak ne geldi? 18 ifademiz geldi. Hemen ifadeyi toparlıyorum. 3x eşittir ne geldi? 3 tane x kare eksi 18. 3x'i de sağ tarafa aldım. 3x kare eksi 3x eksi 18 ifade olarak kime eşit oldu? 0'a. İfade hemen çarpanlarını ayırıyorum. Direkt ne diyelim? Eksi 3'e artı 6 mı diyelim? Artı 6'ya 3 mü diyelim? Direkt ifade olarak veyahut da direkt şöyle 3 ile sadeleştirelim. Ondan sonra işlem yapalım. X kare eksi x eksi 6 diyelim. Ondan sonra işlem yapalım. Eksi 3'e artı 2 olarak yazdım. X'e x. X'in bir 3 çıkar. X'in bir ne çıkar? Eksi 2 çıkar. Eksi 2 olamaz. Sağ tarafta seçtiğim için x'im nedir? 3'tür derim. O zaman şurada eşkenar üçgenimi çizerim. Şurası direkt 3 ise 2x kök 3'ten 6 kök 3. Şurası da 6 kök 3. Direkt şurası o zaman değer olarak ne gelecek? Yarısı 3 kök 3 ise direkt şurayı da 9 olarak ne yaparız? Niteleriz. Tabi burası da nedir? 3 kök 3'tür. Alan için artık şunu söyleyebilirim. Taban kenarı çarpı yükseklik bölü 2 yorumunu yapabilirim. Taban kenarım 6 kök 3 çarpı yüksekliğim 9 bölü 2 olarak yazdığımızda 54 kök 3'ü 2'ye bölerseniz 27 kök 3 olarak ifadenin değerini D şıkkında ne yapabiliriz? Üçüncü sorumuz için bulabiliriz diyorum. Dördüncü sorumuza geldim. Ne diyor dördüncü sorumuzda? Direkt tepe noktasının direkt apsisi 3 olarak verilmiş. 2 ise o zaman aralardaki mesafeler eşit olduğu için M de 4'tür yorumunu yapabilirsiniz. Buna göre ax kare artı bx artı c ifadesi için bakın kökler toplamı ve kökler çarpımından hareket edebiliriz. X1 artı x2 kökler toplamı direkt 2 ile ne yaptım? 4'ü topladım. Değer olarak eksi b bölü nedir? A mıdır?
Eksi b bölü a 6 ise b'miz ne geldi? Eksi 6a olarak yazabilirsin. Aynı mantıkla kökler çarpımından hareket ediyorum. Onu da farklı bir kalemle yazalım. X1 çarpı x2 yani 2 çarpı 4 eşittir c bölü a olarak yazdım. Direkt c bölü a 4 8 ise direkt c'yi de 8a olarak ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Onu da şöyle bir parantez içine alalım. Şimdi bakın şuradaki değerleri ne yapacağım? Direkt değer olarak yerine yazacağım. F diyorum c bölü direkt değer olarak 2 tane a. C'miz 8a. Direkt f 8a bölü 2a'dan direkt şunları sadeleştirdim. Ne geldi? F4 geldi. İfade olarak ikincisine geliyorum. B artı C bölü A. F B'ye baktım. Direkt değer olarak eksi 6A artı C'ye baktım. 8A bölü A. Direkt F2A bölü A'dan bu da ne geldi? F2 mi geldi? Bize eksenleri kestiği noktaları soruyor arkadaşlar. F2 değer olarak 0'dır. F4 de 0'dır. O zaman toplamsal değer kime eşittir? Direkt 0 eşittir diyebiliriz. Dördüncü sorumuzun cevabı olarak. Beşinci sorumuza geldim. Ax kare artı bx artı c parabolünün direkt grafiği verilmiştir. Verilsin. Buna göre taralı alanların toplamı direkt değer olarak nedir diye sorulmuş. Şimdi bak önce parabolü oluşturayım. Şurada ne var? Direkt 5 var. Fx diyorum. 5'i hatta 5'e 0 olarak niteleyebilirsiniz. Fx o zaman değer olarak şunu yazabilirsiniz. A çarpı x eksi 5'in karesi artı k diyorum. K'mız değer olarak olmadığı için ifadeyi ne olarak? 0 olarak yazdım. Şimdi ifade olarak şuradaki noktada ifademiz 25 ile sağlanmış. Yani x'i 0 iken y'si neymiş? 25'miş. X'i 0 verip y'yi 25 olarak niteleyeceğim. F0 25'miş. O zaman x gördüğüm yeri 0 yazdım. A çarpı 0 eksi 5'in karesi eşittir 25 ise 25a eşittir 25 ise a'yı da ne buldum? 1 olarak buldum. Yani esasen fx'imiz şu çıktı. Fx değer olarak x eksi 5'in neymiş? Direkt parantez karesiymiş. Şimdi ifade olarak buradaki değerlerimize bir bakalım. Paraboldeki taralı alanların toplamı kaç birim karedir şeklinde nitelenmiş. Bak şurada x 3'müş. X'e 3'ü verelim, bir ifadenin değerine bir bakalım. X'e 3'ü verdiğimizde direkt f3 eksi, özür dilerim, f3 diyorum. F3 3 eksi 5'in neyi geldi? Karesi mi geldi? 3 eksi 5'in karesi değer olarak nedir? 4'tür. O zaman y değerimiz şurada neymiş? 4'müş. Peki ifade olarak şurada da y değeri 16'ya eşitmiş. 16 o zaman değer olarak nedir? X eksi 5'in karesidir. Yani şuradaki değeri de Değer olarak şurayı 3 bulmuştuk. Bakın şuraya bir değer verdiğimizde değer 16 çıkacakmış. 1 eksi 5'in karesi 16'dır. O zaman şuradaki değerimiz de nedir diyeceğim? 1'dir diyeceğim. O zaman bakın şuradaki üçgeni şöyle oluşturabilirim. 1 ile 3 arasında kısa mesafe için bakıyorum. Bakın 1 ile 3 arasında y'si nedir? Direkt 4'tür. O zaman direkt ifade olarak şuradaki alan, şuradaki mesafe 2 olduğu için 2 çarpı 4'ten 8 birim kare olarak ne yaptım? Yazdım. O zaman şurası 4 ise bakın şuraya da şu dikey olan ikinci dikdörtgeni yazıyorum. Şuraya kadar olan uzunluk 4. 4 ile direkt şurası 16 arasında kaç birim karelik bir uzunluk var? 12 birim karelik bir uzunluk var. Şuradaki yataydaki uzunluk da 1 birim kare. O zaman buradaki alanı da direkt değer olarak 1 çarpı 12 olarak yazdım. Değerim neye eşit oldu? 12'ye eşit oldu. Peki bizden istenen alan nedir? Tüm alanların toplamsal değeridir. Birinci alan 2 çarpı 4'ten 8. Şuradaki alan. İkinci alan da direkt değer olarak 12'dir. 12 ile 8'i topladığımızda tüm alanı değer olarak 20 birim kare olarak ne yapabiliriz? Direkt C şıkkında niteleyebiliriz 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. Parabolün iç bölgesi ve dış bölgesi direkt değer olarak uç bir soru ama yine de ifade edelim. Eğer direkt x karenin katsayısı dediğimiz a ifademiz değer olarak sıfırdan büyükse, yani pozitif bir değerse, eğer a değer olarak iç bölgedeyse herhangi bir nokta, fx değer olarak direkt verilen ifadeden ne olmalı? Büyük olmalı. Yani x kare eksi mx artı 2'den büyük olmalı. Eğer verilen bölge dış bölgede ise fx bu ifadeden küçük olmalı. Fx değer olarak x kare eksi mx artı 2'den ne olmalı? Küçük olmalı. Peki buradaki yorumlarımızı neye göre yapacağız? Direkt noktaya göre yapacağız. Hemen o zaman fx dediğimiz esasen y değerimizdir. A noktasındaki y değeri şu ifadeden büyük olmalıdır diyorum. Bak şimdi A'daki y değerim kaç? 3. İç bölgede 3 diyorum birinci öncül için büyüktür. X'i yerine yazıyorum. X dediğim değer 1. 1'in karesi 1. Eksi m artı 2'den ne olmalı? Direkt değer olarak büyük olmalı. O zaman artı 1 artı 2 3. Direkt m değer olarak büyüktür. Ne gelecek? 0 gelecek. Birinci ifademiz bu. İkinci ifadede y noktası bu sefer verilen ifadeden küçük olmalı. Yani 8 bu sefer küçüktür diyorum. X'imiz kaç? 2. 2'yi sağlatıyorum. 4 eksi 2m artı ne geldi? İfade olarak 2 mi geldi?
Hemen direkt değer olarak ne yaptım? Değeri yerine yazdım. İfade olarak tabii ki y değerimiz eksi 8'miş. Hemen y'leri sağ tarafa veya sayıları sağ tarafa, m'i sol tarafa toparlayabiliriz. Ben şu m'i ne yapıyorum? Direkt sol tarafa alıyorum. 2m küçüktür. Eksi 8'i sağ tarafa alıyorum. 8 artı 6'dan 14. M buradan 14 bölü 2'den 7'den nedir? Küçüktür. O zaman bak şimdi şu iki ifadeyi birleştirirsem m değer olarak nedir? Sıfırdan büyüktür. 7'den de nedir? Küçüktür değerlerini ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. O zaman m'in alacağı değerler 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dır. Bu toplamda 6 kere 7 42 bölü 2'den 21 veya tek tek toplarsanız toplamımız kime eşit olur? Direkt 21'e eşit olur yorumunu yapabilirsiniz. Cevabımız nerededir? A şıkkındadır diyebiliriz 6. sorumuzda. 7. sorumuza geliyorum. Parabolün tepe noktası ikinci bölgede olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur? İkinci bölgemiz şurası. Parabolün tepe noktası burada bir yerdeymiş. Şimdi o zaman bir kere R değerimiz nedir? Sıfırdan küçüktür. R değerimiz sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. R değerimiz eksi B bölü 2A'ydı. Eksi M bölü 2 değer olarak sıfırdan neymiş? Küçükmüş. İfadeyi düzenlersek her tarafı 2 ile çarpıp eksi ile eşitsizliği yön değiştirirsem M sıfırdan ne geldi? Büyük. Peki ifade daima doğrudur dediği için bak ifade baktığımızda A'sı nedir? Sıfırdan büyüktür. A'sı sıfırdan büyükse daima doğrulukta daima pozitif bir değerdir. Kollar yukarı doğru çünkü. Daima pozitifse de delta sıfırdan nedir? Küçüktür yorumunu yapabiliriz. Deltamız neydi? A'mız sıfırdan büyük mü? 1. Evet, 1 sıfırdan büyük. Peki delta ifademiz b kare eksi 4ac sıfırdan nedir? Küçüktür yorumunu yapabiliriz. B'nin karesini alıyorum. M'in karesi eksi 4 tane AC. A'mız 1, C'miz 4. Sıfırdan nedir? Küçüktür. O zaman M kare eksi 16 değer olarak sıfırdan ne olacak? Küçük olacak. O zaman M kare 16'dan küçükse M değer olarak artı 4 ile kimin arasındadır? Eksi 4'ün arasındadır diyeceğim. Peki birinci ifadede M'imiz neydi? Sıfırdan büyüktü. O zaman M sıfırdan büyükse birinci değer olarak sıfırdan büyüğü, ikinci olarak da 4'ten küçük değeri alırsak iki eşitsizliğin birleşiminden M sıfırla kimin arasında? 4 arasında çıkacak diyorum. 7. sorumuzun cevabı nerededir? A şıkkındadır diyebilirsiniz.
8. sorumuza geldim. Gerçek sayılar kümesinde tanımlı fx 8x eksi x kare fonksiyonunun alabileceği birbirinden farklı pozitif tam sayı değerlerinin toplamı. Değer diyor. Değer y değeridir. O zaman ifade olarak bakalım. İlk önce r'mizi bulalım. R dediğim değer eksi b bölü nedir? 2a'dır. Hemen b'ye baktım 8 eksi 8 bölü 2 tane a 2 ile 1'i çarptım. Ne geldi? Eksi 4. Peki o zaman ifade olarak eksi özür dilerim. Eksi ile 2 ile 1 çarptım. Artı 4. Peki ona göre o zaman f4'ün alacağı en büyük değere bakalım. Pozitif değerler dediği için birden oraya kadar olan değer alırız. F4'e baktım. F4 değer olarak 8 çarpı 4 eksi 4'ün karesinden 32 eksi 16'dan alacağı en büyük değer neymiş? 16'ymış. Bak şimdi ifadeyi parabolik olarak ifade edeyim. Şekil üzerinde daha kolay anlayacağız. Direkt ifade olarak parabolümüz şöyle. Direkt şekilsel olarak orijinden geçen tepe noktasının apsisi 4 olan ve ordinatı 16 olan nedir? Bir doğrudur. Peki alacağı değerler nerededir? Şu ifadedeki değerlerdir. O zaman ifade olarak 0'dan 16'ya kadar olan pozitif dediği için 1'den 16'ya kadar olan sayıların neyini soruyor bize? Toplamını mı soruyor? Direkt neydi 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı? N çarpı n artı 1 bölü 2 idi. N'imiz kaç? 16 çarpı n artı 1 17 bölü neyi yazdım? 2'yi yazdım. 16 bölü 2 ifade 8 çarpı 17 80 56 daha 136 olarak ifadenin değerini nerede? E şıkkında ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Fx ikinci dereceden bir fonksiyon olmak üzere. Bakın soruda her şeyi değerlendireceğiz. O zaman ben fx'i şöyle yazıyorum. Ax kare artı bx artı c. Bunu yazdık cepte. F2 ile F6 değerim neymiş? Eksi 4'müş. O zaman ben F2 ve F4 değerlerini ne yapayım? Direkt F6 değerlerini yazıp eşitleyeyim. İlk önce F4'ü yazıyorum. Veya F2'yi yazayım önce. F2 2'nin karesi 4a artı 2b artı c. Değer olarak eksi 4'müş. F6'yı yazıyorum. İkisinde değeri aynı olduğu için eşitleyeceğim. 6'yı yazdım. 36a artı 6b artı nedir? C midir? İfadeler değer olarak neymiş? Birbirine eşitmiş. Eşitledim. Şurada ifadeyi eşitliyorum. 4a artı 2b artı c eşittir diyorum. 36 tane a artı 6b artı c. C'ler gitti mi?
Direkt B'leri bir tarafa, A'ları bir tarafa. Şu 4A'yı sağa, 6B'yi sola aldım. Eksi 4 tane B, 32 tane ne geldi? A. Her tarafını yaptım? 4'e böldüm. Direkt B eşittir eksi 8A olarak ne yaptı? Karşımıza çıktı. Şimdi B gördüğüm yere ben eksi 8A yazıp fonksiyonu tekrar şekillendiriyorum. Fx diyorum. Ax kare artı B dediğim eksi 8A, 8ax artı C. Şimdi buradan f4 değeri diyor. Ben önce bir R'yi bulayım. Çünkü ifadenin alacağı en büyük değer neymiş? 8'miş. Yani fr değer olarak nedir? 8'dir yorumunu yapıyorum. R'yi buluyorum. R dediğim eksi b bölü 2 tane a'ydı. B'yi biliyorum. Eksi parantezinde eksi 8 bölü 2 tane a. Tabi bu a ile a'ya bağlı. 2 tane a. 2 ile a'yı çarptım. Hop ne geldi? 4. O zaman R'miz 4 ise direkt bu fonksiyonun R'si 4 ise o zaman f4 değer olarak nedir? 8'dir dersin. O zaman bak f4 verilmiş şurada. Şu ifade kime eşit olacak o zaman? 8'e eşit olacak. Hemen yazıyorum. 8 eşittir m kare eksi 2m. Ne geldi? Eksi 16 mı geldi? 8'i sağ tarafa aldım. Ne geldi en son? M kare eksi 2m eksi 24 eşittir 0. İfadeyi çarpanlarına ayırdım. Eksi 6'ya artı 4, m'e m olarak yazdım. M'imiz bir 6 geldi. Bir de ne geldi? Eksi 4 geldi. Bak m kaç olabilir diyor. 6 var mı şıklarda? Yok. O zaman kaç olabilir? Eksi 4 olabilir diyorum. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyoruz 9. sorumuzda. 10. sorumuz parabolünün 2x eksi 1 doğrusuna en yakın noktasının koordinatları toplamı. Soru türevden de çözülür ama konumuz parabol olduğu için parabolle halletmeye çalışalım. Hemen parabolümü ne yaptım? Çizdim. Bak y eşittir x kare artı 4. Hemen şuradan x'e 0 verdim. Y'si nereden geçiyor? 4'ten. Şurası y eşittir x kare artı 4 parabolü. Ne var? Doğrum 2x eksi 1 var. 2x eksi 1 doğrusu şuradan direkt eksenleri kessin. Şu da 2x eksi ne olsun? 1 olsun. Peki bu doğruya en yakın doğru parabolü kesen ve bu doğruyla paralel olan nedir? Bir doğrudur. Peki paralelse eğimleri nedir? Eşittir veya doğruların katsayıları eşittir veya x'lerin katsayıları 2x artı k şeklinde bir ifadeyle ne yapayım? Niteleyeyim. Doğrular tabii birbirine nasıl durumlu? Paralel durumlu. Peki parabolü bu noktada teğet mi? Teğet. Delta neye eşit olacak? Sıfıra. Parabolle doğruyu eşitleyip deltayı ne yapıyorum? Sıfıra eşitliyorum. Yani x kare artı 4 kime eşit oldu? 2x artı k'ya.
Aldım sol tarafa x kare eksi 2x artı 4 eksi k'dan ifademiz kime eşit oldu? 0'a. Peki delta neymiş? 0. Bak şimdi delta'yı 0 eşitliyorum. Delta dediğim b kare eksi 4ac, b'nin karesini aldım. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 4 tane a değerim 1, c değerim 4 eksi k neye eşit oldu? 0'a. Toparlıyorum. 4, 4'ü içeriye dağıttım. Eksi 16, eksi 4 ile eksi k'yı çarptım. Artı 4k kime eşit oldu? 0'a. Eksi 12'yi sağ tarafa alırsam 4k eşittir 12 ise her tarafı 4'e böldüm. K'mız ne geldi? 3. Şimdi bak artık ifadeyi ne yapabilirim? Yazabilirim. Direkt ifade olarak ne yapıyorum? İfadeyi yerine yazıyorum. Hemen yazdım. X kare eksi 2x 4'ten 3'ü çıkarttım. Artı 1 kime eşit oldu? 0'a. O zaman şu nedir? X eksi 1'in parantez karesidir. Değer olarak 0 ise x'imi ne buldum? 1. Peki x'im 1'miş. K'yı 3 bulmuştum. Y eşittir 2x artı 3 denkleminde y'yi bulmak için x gördüğüm yere ne yazıyorum? Direkt 1'i yazıyorum. O zaman y eşittir 2 çarpı 1 artı 3'ten y'miz de ne geldi? 5 geldi. Peki bana sorulan ne? Direkt en yakın noktanın, yani şu işaretlediğim noktanın koordinatlarının toplamını soruyor. 5 ile 1'i topladığımızda değer kime eşittir? Direkt 6 eşittir. Cevabımız nerededir? B şıkkındadır diyoruz 10. sorumuzda. Bir sonraki parabol test 7'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın.